Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoda karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı, Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve bu arada ekranda görmüş olduğunuz Swing Centra Pro V bir indikatöründe sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeter. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, tabii ki haftanın başına çok güzel yükselişler geldi ama tabii haftanın ortalarına doğru yavaş yavaş artık düzeltme hareketleri geliyor. Zaten bunlar beklenen hareketlerdi arkadaşlar. Birçok coin'de direnç bölgesine ulaşılma gerçekleşti ve birçok coin'de de mesela People'de gibi yüksek bir sıçrayış gerçekleşti. Bu yüksek sıçrayışların tabii ki ne oluyor? Geri dönüşleri oluyor. Önemli olan nokta nedir arkadaşlar? Yüksek bölgelerde sıçradıktan sonra mum formasyonlarına dönüş sinyallerini yakalayabilmemiz bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi tabii ki öncelikle People'den bahsedeceğiz. Dönüş sinyalini nasıl yakaladığımızı bahsedeceğiz. Zaten bunu hem Instagram'da hem Telegram'da sizlerle bahsettik arkadaşlar. Bitcoin şöyle bir analiz edeceğiz ve bugün güzel bir indikatörden bahsedeceğim sizlere. Trend indikatörü. Onu da videonun ortasına bahsedeceğim. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye gayret ediniz arkadaşlar. Hemen ilk önce People ile ilgili devam edelim arkadaşlar. Şimdi normalde bizim e, hikayelerimizde sizinle paylaşmış olduğumuz e, story şu şekildeydi. Şimdi Doji mum formasyonu ve arkasından gelen kırmızı bir mumla düzeltme yapıyor mesajı veriyor demişim ve Doji mumdan sonraki ikinci mumu bekliyorum. Sarı bölgelerin olası destek bölgeleri demişim ve buralar aslında olası destek bölgeleri. Şimdi arkadaşlar normalde siz böyle bir şeyi gördükten sonra şunu demeniz gerekiyor. Burası destek bölgesi ise bunun altına düştüğü zaman demek ki bir sonraki destek bölgesine ilerlemeye çok müsait. Yani kapanışı eğer buradaki sarı çizginin altında yapıyorsa aşağı yönlü hareketlerin ilerleyebilmesi, yani aşağı yönlü hareketlerin gitmesi çok olası. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi People'ye gelelim arkadaşlar. Şimdi ne oldu? İlk önce bir indikatörü kapatıyorum. İndikatörü tamamen gizli moda alıyorum. Arkadaşlar normalde gördüğünüz gibi e, şu an bir saatlik zaman diliminde bakıyorum. Hatta ben bunu ne zaman paylaşmışım? Aynen bir saatlik zaman diliminde de paylaşmışım. Şimdi normalde bir saatlik zaman diliminde bunu paylaştığımda arkadaşlar e, öncelikle bir doji mum formasyonu gördüm. Doji mum formasyonu görmem evet iyiydi çünkü piyasa kararsız, yukarı mı aşağı mı yönlü hareketlerin devam edebileceğinin bir sinyaliydi. Daha sonra doji mum formasyonundan sonra gelen kırmızı aşağı yönlü mum formasyonu aslında piyasanın sanki aşağı yönlü gitmeye çok hevesli olduğunu gösteriyor. Ama tabii ki bunu herkes görüyor arkadaşlar ve dolayısıyla burada e, herkesi yukarı aşağı yukarı aşağı burada bir konsolidasyon döngüsüne girildi. Yani burada açıkçası e, longçularla shortçuları sürekli patlatma yönelik hareketler gerçekleşti. Tam şu bölge arkadaşlar.
Tam şu bölge sürekli piyasa o kadar kararsız ki hafta, hatta bunu şöyle baktığın zaman haftalıkta evet çok kararsız olduğunu ve aşırı bir düşüşte gerçekleştiğini, günlükte baktığınız zaman zaten arkadaşlar bunu da ihmal etmeyin. Mesela bir saatlik zaman diliminde mesela doji'yi görmüş olabiliriz ama günlükte de bakmayı arkadaşlar kaçırmayın. Çünkü günlükte de baktığınız zaman bir doji mum formasyonu daha görülebiliyor ve doji mum formasyonundan bir sonraki mum zaten çok net kırmızı. Ama bir saatlikte baktığınız için buradaki konsolidasyona takılmış oluyorsunuz ve yoruluyorsunuz açıkçası. Şimdi ben şunu öncelikle bir kenara not ettim. Dedim ki sizinle bunu paylaştım zaten. Düşüş senaryoları aktif olabilir. Düşüş senaryoları gelebilir arkadaşlar dedim. Ve doji mum formasyonundan sonra bekledim ve ilk temasımız geldi. Ama ne oldu arkadaşlar? Destek bölgesinin teması geldi ve yukarı yönlü hareketler devam etti. Hiçbir şekilde pozisyonu bırakmadık. Pozisyonun peşindeydik ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı aşağı yukarı aşağı burada longçuları, shortları, shortçuları bildiğiniz paramparça ettiler. Yani burası çarşamba pazarına döndü. Ve daha sonra gördüğünüz gibi tek bir mum hamlesiyle arkadaşlar buradaki destek bölgesinin altında kapanış gerçekleşti. Bu bizim için aslında çok önemli. Buradan short pozisyonu açıldığı takdirde hedef bölgede bir sonraki destek bölgesi seçtiğimiz takdirde hiçbir sıkıntı yok. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii ki bir riskli bir işlem. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Yani kesin bir işlem değil. Yani buradan şöyle bir hafif yukarı hareket devam ederek buradaki stopları da patlatılabilirdi. Ama burada o kadar çok stop ve likidasyon patlatıldı ki artık düşüşün bir nevi onaylandıktan sonra devam edebilirsi geldi arkadaşlar. Ama burada gördüğünüz gibi aşağıda kapattıktan sonra bir doji mum formasyonu, tekrar kırmızı mum ve artık aşağı doğru süzülmeye başladı. Şimdi arkadaşlar bunları bu şekilde takip etmemiz gerekiyor. Şimdi Swing Centro Pro V bir indikatöründe de şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Zaten Swing Centro Pro V bir indikatörün Channels Balance bölgesi var arkadaşlar. Bakın kırmızı bölgeyle yeşil bölge, yani aşırı alım ve aşırı satım bölgesi. Dolayısıyla fiyatın aşırı alım ve satım bölgelerinde dengeyi sağlamaya yönelik hareketler var. Yani nedir? Kırmızı bölgeye geldiği zaman arkadaşlar fiyat artık fiyat pardon e, grafik orta bantta, yani şu bantta doğru kendini çekmek ister. Şu bantta kendini çekmek ister arkadaşlar. Tabii ki bu bir düzeltme hareketidir. Yani bu tamamen trendin döndüğünü gösteren bir hareket değildir. Bu bir düzeltme hareketidir. Daha sonra arkadaşlar buradan veya buralardan alır tepkisini bir sonraki tepeye doğru yeni bir tepe yaparak trendine kaldığı yerden devam edebilir arkadaşlar. Şu an için yüzde yirmi üç gibi, hemen şöyle bakayım, yüzde yirmi nokta yetmiş dört gibi düşüş senaryosu gerçekleşti arkadaşlar. Az bir düşüş değil yani bu. Daha sonra şöyle bir bayraklarımıza bakalım. Evet.
Mesela az bir düşüş senaryosu değil aslında, güzel bir düşüş senaryosu gerçekleşti ve bunu arkadaşlar dikkat etmenizi öneririm. Ee, yani buradaki mum formasyonlarını takip ederek ve mum formasyonlarını takip ettikten sonra destek bölgesini kesinlikle takip edeceksiniz. Destek bölgesini takip ettik ve altıda kırılımlar gerçekleştikten sonra dolayısıyla siz ne yapacaksınız? İşleme girebilirsiniz. Şimdi bir saatlik zaman diliminde evet bir burada sell sinyali gelmiş olabilir. Siz bunu kırk beş dakikalık zaman dilimine çektiğiniz zaman sell sinyali aynen bakın aynı bölgede tekrar gelmiş olabilir. Yani bir önceki mumda gelmiş olabilir. otuz dakikalık time frame'e çektiğiniz zaman arkadaşlar otuz dakikalık time frame'de aslında burada da yakalayabilirsiniz. Yani eğer siz on beş dakikalık time frame'de de eğer pozisyonu takip ediyor olabilseniz on beş dakikalıkta bakın yatay piyasada açıkçası birçok indikatörün yatay piyasada çok net sinyaller vermediğini zaten herkes bilir. Zaten on beş dakikalık bir zaman diliminde işlem yapıyorsunuz. Sinyallerin fazlalığı evet doğru yüksek olabilir ama siz eğer bir saat ve dört saat otuz dakikalık time frame'lerde işlem yapıyorsanız mesela şuradaki sinyalin bayağı bir erken sahibi olabilirsiniz. Ama öncelik ne demiştik arkadaşlar? Öncelik buradaki destek bölgesinin altında kapanışı gerçekleştirmek. Şimdi ben on beş dakikalık time frame'de sell sinyali aldım. otuz dakikalık time frame'de de sell sinyalimi aldım. kırk beş dakikalık time frame'de de sell sinyalimi aldım. bir saatlik time frame'de de sell sinyalimi aldım. Yani aslında burada almış olduğum tüm sell sinyalleri düşüşün ne, neredeyse artık geleceğinin destekliyor nitelikte arkadaşlar. Evet, o yüzden e, biz short pozisyondayız. Toplu bir şekilde devam ediyoruz. Sizinle de paylaşmış olduğum gibi tamamen düşüş senaryosunun ön bir sezisini sezdik. Sizinle paylaştık. Bitcoin cephesine gelelim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin cephesinde de çok farklı bir durum var tabii ki. İkili tepe formasyonu kendini gösteriyor. Ama pivot bölgesine dediğim gibi geçen gün temasımız gerçekleşti. Tekrar yukarı yönlü hareketlerine devam ettirerek şu an bir açıkçası satış yedi ve satıştan sonra tekrar pivot bölgesine teması gerçekleşebilir. Şimdi şuradaki gösteriş, şuradaki görünüş arkadaşlar aslında trendin bozulmadığını net bir şekilde bize hala gösteriyor. Hala yüksek bir tepedeyiz. Hala bir önceki e, dip bölgesinin altında bir kapanış gelmedi. Hala trendin devam ettiğini burada net bir şekilde görebiliyoruz. Yani burada korkulacak bir senaryo yok. Sadece çok böyle e, hareketsiz ölü taklidi yapıyor ve ileriki tarihlerde güzel bir haber bekliyor sanırım. Daha sonra yukarı yönlü patlamaya devam edebilir. Hemen likidasyon haritasına bakıyoruz ve likidasyon haritasına şöyle baktığım zaman aşağıda çok fazla patlatılacak bir yer görmüyorum. Yani en fazla patlatılabilir yüz bin sekiz yüz bölgesi. O da yüz bin sekiz yüz bölgesi, şöyle bakayım. Tam da pivot noktasının üzerine geliyor arkadaşlar. Aşağıda da çok fazla patlatılacak bölge göremiyorum. Yukarıda da patlatılacak bölgeler başladı oluşmaya yavaş yavaş. Yani bakın burada sarı işareti patlattılar.
Bunu kırk sekiz saate çevireyim arkadaşlar. kırk sekiz saat çevirdiğim zaman bakın normalde kırk sekiz, kırk sekiz saatlik zaman diliminde üst bölgelerde sarı işaretler çıkmaya başladı. Hemen bunu yirmi dört saatlik zaman dilimine çektiğim zaman arkadaşlar net bir şekilde yüz dört bin dolar seviyesinde sarı işaretler çıktı. Yani burada çok fazla bir likidasyon var ve dolayısıyla arkadaşlar ileriki tarihlerde, ileriki saatlerde yüz dört bin doların üzerine çıkabiliriz arkadaşlar. Şu an onu gösteriyor. Buradaki direnç bölgesi kırılmadığı sürece çok fazla bir şey beklemek gerekli değil. Buradaki direnç bölgesi kırılacak. Daha sonra retest ve daha sonra yeni trendlere devam edebileceğiz arkadaşlar. Şu an beklediğimiz tüm senaryolar gerçekleşiyor. Yani her şey stabil, her şey doğal. Daha sonra arkadaşlar mask paylaşmıştım ben sizde. Biliyorsunuz mask'ta arkadaşlar hemen şöyle mask nerede? Mask, mask, mask. Ee, mask neredeydi? Hemen bakalım. Video olarak paylaşmıştım pardon. Evet arkadaşlar normalde kırılımdan sonra görüyorsunuz bir düşüş, bir flama, daha sonra sert bir yükseliş, daha retest ve daha sonra tekrar yukarı yönlü hareketlerin geldiğini, yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini bize net bir şekilde gösteriyor. Ama çok ciddi bir düşüş olmuştu biliyorsunuz Max'ta. iki nokta elli dörtten arkadaşlar sıfır nokta doksan dörde kadar bir düşüş gerçekleşti. Şimdi burayı tek bir hamleyle toplayabilirler. Çünkü burada arkadaşlar şu bölge doldurulmadı. Yani şu bölge açıkçası henüz daha doldurulmadı. Yani burada hala short pozisyonu açanlar hala ekmek yiyor ve burayı tek bir mum hamlesine doldurabilirler. O yüzden dikkatli olmamıza kesinlikle fayda var. Mesela şu an e, Tron'da da öyle arkadaşlar. E, birkaç tane bir şey göstermiştim. People'yi evet söylemiştim. Mask. E, evet, evet, Cat. Arkadaşlar bunda da e, üçlü tepe formasyonu var. Destek bölgesine tutunuyor. Aynı zamanda pivot bölgesine temas ediyor ve pivot bölgesinin altında kapanış gelebilir ve dolayısıyla arkadaşlar bir sonraki pivot bölgesi olan sıfır nokta sıfır sıfır altı yüz yetmiş dört yani altı yüz yetmiş dört bölgesine düşüş gerçekleşebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane tepe, yani üç tepe formasyonu e, ve dolayısıyla boyun çizgisi kırılımıyla birlikte aşağı yönlü düşüş gerçekleşebilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar takip etmemiz lazım. Kırılımın gerçekten gelmesi gerekiyor. Onu da beklememiz lazım. Yani şu an bir düzeltme hareketleri yapılıyor. Mesela gene bir e, boğa bir flama formasyonu bir, e, Doge'de. Bakın tamamen arkadaşlar pivot bölgesinden güzel bir e, alım emri geldi ve yukarı yönlü toparlandı. Yani yukarı yönlü hareketlerin ileriki saatlerde gelebilir. Zaten Bitcoin yukarı yönlü hareket yaptığı zaman buradaki birçok hareket yukarı yönlü devam edecek. Şimdi arkadaşlar gelelim indikatöre. Şimdi ben şunu bir kapatayım.
Evet, indikatörümüzü açalım. Göstergeler ve stratejiler bölümüne Evet, göstergeler ve stratejiler bölümüne arkadaşlar U Ç S yazdığınız zaman Murray Met Oscillator olarak çıkıyor. V iki e, trend indikatörü arkadaşlar. Yani en azından şunu söyleyebilirim ki size, aşağıdaki e, barlarla birlikte trendin ne tarafta olduğunu net bir şekilde kendiniz de görebiliyorsunuz. Hemen ben şurada e, bir şey daha göstermek istiyorum size. E, evet, Adaptive Trend Finder. Arkadaşlar bu da aslında otomatik olarak kullanabileceğiniz güzel bir trend indikatörü. Hatta pivot bölgesini bir kapatayım. Bakın normalde burada bir e, çizgi çekiyor. Onu da şöyle düz çizgi demişim. Ben bunun rengini değiştirmek istiyorum. Evet, sarı yapmak istiyorum. Evet, normalde arkadaşlar eğer trend çizgisi çekmeyi bilemiyorsanız, trend çizgisi doğru bir şekilde çekemiyorsanız buradaki e, indikatör, e, Trend Finder indikatörü işinizi bayağı bir kolaylaştıracak. dört saatlik time frame'de güzel bir şekilde trend çizgisini çektiğini görebilirsiniz. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben tabii trend çizgilerini çekiyorum ama açıkçası şey yapmıyorum. E, çok da fazla ellemiyorum. Ben trend çizgimi çektim ve trend çizgim şu an birinci temas ve ikinci teması gördüğünüz gibi yakaladı. Ve dolayısıyla arkadaşlar buradaki fake hareketleri gördüğünüz gibi görebiliyorum. Ve siz de isterseniz otomatik trend indikatörüyle de bununla e, yardım alabilirsiniz. Mesela bir saatlik zaman diliminde de şöyle baktığımız zaman bir saatlik zaman diliminde Bitcoin'e bir düşüş trendi içerisinde olduğunu görebiliyorsunuz. on beş dakikalık zaman dilimine baktığımız zaman on beş dakikalık zaman diliminde de gördüğünüz gibi net bir şekilde düşüş trendi olduğunu görebiliyorsunuz. Yani düşüş trendinin içerisinde olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi tabii ki yukarı yönlü hareketler geldiği zaman ne yapılıyor? Short, aşağı yönlü hareketler geldiği zaman long. Ben burada Swing Central Pro bir indikatörünü açtığım zaman arkadaşlar en azından burada şunu görmek isterim. Yani burada evet yukarı yönlü ve aşağı yönlü hareketlerde buradaki alım ve satım emirlerini, alım ve satış yapılabilecek bölgeleri gördüğüm zaman arkadaşlar en azından şuradan bir short, şuradan bir short, şuradan bir long, buradan da bir long açabilir. Yani şurada açıkçası arkadaşlar ortalama şöyle alayım. Bakın bir, iki, üç, dört. Hadi bu da tamam, bu e, farklı bir sinyal. Yani açıkçası e, yapı kırılımından sonra gelen sinyal ama açıkçası e, yukarı yön çok fazla harekete devam edemedi. Tekrar satış baskısına karşılaştı. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane başarılı sinyal var arkadaşlar. Ve düşen trendin içerisindeyiz. Şimdi düşen trendin içerisinde devam ediyorsak arkadaşlar bakın burada da Görüyorsunuz yukarı yönlü aslında yükseliş trendi devam ediyor. Şimdi Swing Center'ı bir kapatalım ve e, trend indikatörümüzü bir kapatalım. Arkadaşlar burada görmeniz gereken nokta şu aslında. Bakın normalde trend indikatörü burada bakın düşüş senaryosu bittikten sonra şu bölgede yükseliş senaryosuna geçiyor. Ve yükseliş senaryosunu bit, evet bakın o yükseliş senaryosunu geçtiği bölge aslında şurada yapı kırılımının gerçekleştiği bölge. Yani change of character yapısının değiştiği bölge. Bakın geliyor, burada kırılımını yapıyor, test yapıyor ve yukarı yönlü hareketine devam ediyor. İşte burada aslında e, bakın tam şu bölgede aynen normalde hala buradaki kırılan bölgeyi, yani burası direnç bölgesiydi, kırıldı, desteğe döndü ve burada kırılan bölgeyi test etti ve hala altına kırılım gelmedi ve indikatör bize diyor ki yükseliş trendi devam edebilir. Yani bu şekilde bir sinyal yakalayabilir. Ama daha sonra altına kırılım geldikten sonra görüyorsunuz kırmızıyla aslında düşüş trendinde olduğunu bize gösteriyor. Bir saatlik zaman döngüsüne baktığımız zaman arkadaşlar bir saatlik zaman döngüsünde de gerçekten yükseliş trendinin bu bölgede yakaladığını ve bu bölgede yakaladıktan sonra şu bölgede evet bir e, sinyalin olduğunu, yani aşağı yönlü düşüş sinyali olduğunu. Çünkü neden? Buradaki arkadaşlar kırılan direnç bölgesi, burada kırılan direnç bölgesi desteğe dönüşüyor. Desteğin altına kapanış geldiği için burada hemen bir düşüş senaryosu olabilir diye size sinyal veriyor. Ama tabii gördüğünüz gibi tekrar yukarı yönlü güzel bir hacimli hareketle birlikte arkadaşlar yeşil barlarla trendin yukarı yönlü gidebileceğini bize gösteriyor. Bunu birçok coin'e deneyebilirsiniz. Mesela P O P'le denemek istiyorum ben hızlı bir şekilde. Evet, normalde burada dört saatlik time frame'e girmek istiyorum. dört saatlik time frame'de normalde bir düşüş trendi çok net bir şekilde uzun zamandır var arkadaşlar. Bakın uzun zamandır bir düşüş trendi. Hatta şurası çıkış, şuradan itibaren bir düşüş trendinde. Şu bölgeyi evet çok ciddi bir yukarı yönlü hareket geldiği için arkadaşlar bu bölgeler gerçekten yüksek bir e, fırlama bölgesi. Bakın yüzde kırk yedi gibi bir yükseliş geldi. Yani bu yüzde kırk yedi gibi yükseliş tabii ki alt time frame'lerde birçok indikatörde bir buy sinyali yarattı tabii ki. yüzde kırk yedi az bir sinyal değil, az bir yükseliş değil. Daha sonra tekrar aşağı yönlü düşerek arkadaşlar gördüğünüz gibi düşüş trendini onaylayan kırmızı barlar var. Ve daha sonra burada gördüğünüz gibi yükseliş trendinde onaylayan yeşil barlar var. Buraya direnç bölgesinde kırıldı arkadaşlar. Tabii ki şu an P O P burada bir test yapıyor, bir düzeltme yapıyor açıkçası. Benim için şuradaki yirmi beş yirmi bir bölgesinin altına düşmediği sürece açıkçası düşüş trendine girdiğini söyleyemem. Da en fazla gelir buraya düşer, buradan tekrar kaldığı yere devam ediyor. Çünkü yeni bir yüksek tepe yaptı arkadaşlar. Hemen bunu sileyim. Yeni bir yüksek tepe yaparak aslında şu bölge yeni bir yüksek tepe, yani bir önceki tepenin üzerinde olduğu için trendin devam edebileceğini gösteriyor. Şu bölgenin altına düşmediği sürece yükseliş trendi hala devam ediyor. Ama tabii ki yatırımcısı buradan işleme girdiği için bir kar realizasyonu yapıyor, satış yapıyor. Daha sonra tekrar malları buradan toplayıp yukarı yönlü fırlayabilir. Şimdi tabii şöyle göstermek istiyorum. Günlükte göstermek istiyorum arkadaşlar.
Hop, pardon. Şimdi günlükte baktığımız zaman aslında bakın bu bölgeden short işlemleri, mesela bu bölgeden işlem alanlar hala stop olmadı ve tabii ki şu an bir test yapıyor ve hala buralara kadar ileriki tarihlerde gelme ihtimali var. Yani şuraları dokanabilir, test edebilir arkadaşlar. Evet, buranın likidileri toplanabilir. O yüzden dediğim gibi şu an bekleme aşamasındayız ve günlükte baktığımız için hala düşüş trendinin devam ettiğini görebiliyorsunuz. Günlükte eğer bir yeşil bar görürsek yukarı yönlü hareketlerde aynen burada olduğu gibi çok ciddi sıçramalar gerçekleşebilir arkadaşlar. Günlükte yukarı yönlü çok ciddi sıçramalar her zaman iyidir. Şöyle maska bakalım. Bakın hala gördüğünüz gibi çok fazla sıçrama yapamamış. T R X'te hala yeşil yok. Birçok coin'de, Bitcoin hariç birçok coin'de hala kırmızı arkadaşlar. Bakın net bir şekilde direnç bölgesinden satış yedi ve aşağı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar. Dikkat etmenizde kesinlikle fayda var. Hala bakın görüyorsunuz. Evet, yükseliş geldi. Mesela A V E'nin bu yükselişi gerçekten iyi bir yükseliş. Şöyle yapmak istiyorum. yüzde yüz sekiz gibi yükseliş ama yukarı yönlü trend bölgesinin hani yukarı yönlü trendi başladığını dair bir işaret değil. Hemen bakın şöyle almak istiyorum bir toba formasyonu. Burası nedir arkadaşlar? Sol omuz. Burası baş. Burası sağ omuz. Evet. Normalde kırılım geldi. Retestini yapar ve yukarı yönlü hareketlerine kaldığı yerden devam eder. Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Aklınıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz. Çekinmeyin. Ee, aynı zamanda arkadaşlar şeyde, e, yorumlar bölümünde de yorumunu e, iletebilirsiniz. E, Swing Center Pro V bir indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana mail atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.